DEARSAN Tersanesi'nde icra edilen törenle Nijerya donanması için inşa edilen ikinci 76 metrelik açık deniz karakol gemisi denize indirildi. Tören Nijerya First Lady'sinin, Nijerya Savunma Bakanı'nın ve Deniz Kuvvetleri Komutanı'nın katılımıyla gerçekleştirildi. Nijerya'nın savunma ve güvenlik kabiliyetlerinin artırılması yönünde atılmış en önemli adımlardan olan 76 metrelik açık deniz karakol gemisi projesi Ağustos 2021'de Nijerya donanmasının iki açık deniz karakol gemisi tedarik etme niyetiyle başladı. Önceki Devlet Başkanı Muhammadu Buhari'nin onayıyla birlikte DEARSAN Tersanesi 16 Eylül 2022'de gemilerin inşasına başladı. 26 Ekim 2023 tarihinde ise Nijerya donanması için üretilen ilk 76 metrelik açık deniz karakol gemisi denize indirildi. Çok yönlü modüler bir tasarıma sahip olan OPV-76, barış zamanında açık deniz devriye görevleri için konuşlandırılarak deniz güvenliği ve gözetimini sağlayacak. Geminin tasarımı aynı zamanda gerekli durumlarda sensör ve silahlarla hızlı bir şekilde donatılarak deniz savunması için etkili bir güce dönüştürülebilme olanağı sağlamakta. OPV-76 gemileri Nijerya donanmasının özel gereksinimlerini karşılamak üzere tasarlanmış ve tamamen İstanbul'daki DEARSAN Tersanesi'nin tesislerinde inşa edilmiştir. Bu gemiler optimum performans sağlamak üzere modern sistemlerle donatılacaktır. DEARSAN üretimi OPV-76 gemileri Nijerya Deniz Kuvvetleri'nin kabiliyetlerini artırarak denizde keşif, gözetleme, özel kuvvetler görevi, kara kuvvetleri için denizden atış desteği, arama ve kurtarma, korsanlıkla mücadele, kaçakçılıkla mücadele ve afet yardım görevleri gibi operasyonları mümkün kılacak. 76,8 metre uzunluğunda, 11 metre genişliğinde ve 1100 ton deplasmanında olan OPV-76 gemileri, Leonardo ürünü 40 mm Marlin hafif deniz topu, 1 adet Aselsan muhafız 30 mm stabilize deniz topu, 2 adet 12.7 mm Aselsan Stamp uzaktan komutalı silah sistemi ve 2 adet elle kumandalı 12.7 mm makineli tüfek ile silahlandırılacak. Gemilerde ayrıca Havelsan Advent Savaş Yönetim Sistemi, Havelsan Gemi Veri Dağıtım Sistemi, Yaltes üretimi 2 adet operatör konsolu, yine Yaltes üretimi entegre platform kontrol ve izleme sistemi, İtalyan Gem Elektronika ürünü 2 boyutlu radar, yine Gem Elektronika ürünü elektrooptik atış kontrol sistemi olacak. OPV-76 gemilerinde 4 adet MAN ürünü dizel makine yer alacak olup bu sayede gemilerin azami 28 knot sürate ulaşabileceği belirtiliyor. Gemilerin harekat siyası ise 2500 mil olarak verilmektedir.